Günaydın dostlar. Tarihimiz on iki Mart iki bin yirmi dört Salı, saat altı. Güncel haberlere baktığımızda. Sinop sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Sinop İmsakiyesi. Bugün Sinop'ta iftar ve sahur saati kaçta? Sinop sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Çankırı sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Çankırı İmsakiyesi. Bugün Çankırı'da iftar ve sahur saati kaçta? Çankırı sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Gümüşhane sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Gümüşhane İmsakiyesi. Bugün Gümüşhane'de iftar ve sahur saati kaçta? Gümüşhane sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Bayburt sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Bayburt İmsakiyesi. Bugün Bayburt'ta iftar ve sahur saati kaçta? Bayburt sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Kırşehir sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Kırşehir İmsakiyesi. Bugün Kırşehir'de iftar ve sahur saati kaçta? Kırşehir sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Nevşehir sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Nevşehir İmsakiyesi. Bugün Nevşehir'de iftar ve sahur saati kaçta? Nevşehir sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Kırıkkale sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Kırıkkale İmsakiyesi. Bugün Kırıkkale'de iftar ve sahur saati kaçta? Kırıkkale sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Burdur sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Burdur İmsakiyesi. Bugün Burdur'da iftar ve sahur saati kaçta? Burdur sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Niğde sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Niğde İmsakiyesi. Bugün Niğde'de iftar ve sahur saati kaçta? Niğde sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Edirne sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Edirne İmsakiyesi. Bugün Edirne'de iftar ve sahur saati kaçta? Edirne sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Kastamonu sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Kastamonu İmsakiyesi. Bugün Kastamonu'da iftar ve sahur saati kaçta? Kastamonu sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Amasya sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Amasya İmsakiyesi. Bugün Amasya'da iftar ve sahur saati kaçta? Amasya sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Sivas sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Sivas İmsakiyesi. Bugün Sivas'ta iftar ve sahur saati kaçta? Sivas sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Osmaniye sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Osmaniye İmsakiyesi. Bugün Osmaniye'de iftar ve sahur saati kaçta? Osmaniye sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Çorum sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Çorum İmsakiyesi. Bugün Çorum'da iftar ve sahur saati kaçta? Çorum sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Isparta sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Isparta İmsakiyesi.
Bugün Isparta'da iftar ve sahur saati kaçta? Isparta sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Elazığ sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Elazığ İmsakiyesi. Bugün Elazığ'da iftar ve sahur saati kaçta? Elazığ sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? İstanbul sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört İstanbul İmsakiyesi. Bugün İstanbul'da iftar ve sahur saati kaçta? İstanbul sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Muğla sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Muğla İmsakiyesi. Bugün Muğla'da iftar ve sahur saati kaçta? Muğla iftar vakti ne zaman? Trabzon sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Trabzon İmsakiyesi. Bugün Trabzon'da iftar ve sahur saati kaçta? Trabzon sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Erzurum sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Erzurum İmsakiyesi. Bugün Erzurum'da iftar ve sahur saati kaçta? Erzurum sahura kaçta kalkılacak? Kaçta bitiyor? Van sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Van İmsakiyesi. Bugün Van'da iftar ve sahur saati kaçta? Van iftar vakti ne zaman? Kahramanmaraş sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Kahramanmaraş İmsakiyesi. Bugün Kahramanmaraş'ta iftar ve sahur saati kaçta? Kahramanmaraş iftar vakti ne zaman? Edirne'nin tarihi karakol binası müze olacak. Kayseri sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Kayseri İmsakiyesi. Bugün Kayseri'de iftar ve sahur saati kaçta? Kayseri iftar vakti ne zaman? Konya sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Konya İmsakiyesi. Bugün Konya'da iftar ve sahur saati kaçta? Konya iftar vakti ne zaman? Gaziantep sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Gaziantep İmsakiyesi. Bugün Gaziantep'te iftar ve sahur saati kaçta? Gaziantep iftar vakti ne zaman? Diyarbakır sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört Diyarbakır İmsakiyesi. Bugün Diyarbakır'da iftar ve sahur saati kaçta? Diyarbakır iftar vakti ne zaman? İzmir sahur vakti. on iki Mart iki bin yirmi dört İzmir İmsakiyesi. Bugün İzmir'de iftar ve sahur saati kaçta? İzmir iftar vakti ne zaman? Cünüp iken oruca niyet edilir mi? Cenabetken oruç tutulur mu? Abdest mi gerekir? Oruçluyken gusül abdesti en geç ne zaman alınır? Abdest alma sırası. Diyarbakır'da silahlı kavga. beş yaralı. Survivor'da eleme adayı kim oldu? on bir Mart iki bin yirmi dört Survivor All Star dokunulmazlık oyununu hangi takım? Acun Ilıcalı açıkladı. Datça'da otuz üç düzensiz göçmen kurtarıldı. Bu köyde yoldan geçenlere iftar geleneği.
on altı yıldır sürüyor kritik konsey. Olayların bitmediği Survivor'da üçüncü eleme adayı belli oldu. Beşiktaş'ta Fernando Santos. Özür diliyorum. Değişmemiz lazım. Gaziantep F K iki ila sıfır Beşiktaş. Maç sonucu özet. Trendyol Süper Lig işte Süper Lig'de güncel puan durumu. yirmi dokuz hafta. Beşiktaş'ta şok sakatlık. Al Musrati oyuna devam edemedi, transferde ortalık karışacak. Fenerbahçe istiyordu, Galatasaray devreye girdi, Beşiktaş penaltı kazandı. İşte o pozisyon, Fenerbahçe'den Galatasaray'a yanıt. Galatasaray'dan sert açıklama. Türk futbol kamuoyuna hesap verin, Fenerbahçe'ye Becao müjdesi. Trabzonspor maçında, transfer haberi. Galatasaray ve Fenerbahçe istiyordu. Nürnberg'ten Can Uzun açıklaması, Nicolo Zaniolo neye uğradığını şaşırdı. Galatasaray günlerini mumla arıyor. Trendyol Süper Lig'de en çok faul yapılan takımlar belli oldu. Fenerbahçe ve Galatasaray, Fenerbahçe haberleri. Çağlar Söyüncü'den kötü haber. O maçları kaçıracak. Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş ile Edin Dzeko arasında sinirler gerildi. İşte nedeni. Galatasaray transfer haberi. Davinson Sanchez İtalyan devine. Menajerinden flash sözler, nefesler tutuldu. İşte Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Süper Lig'de kalan maçları. Galatasaray haberi. Victor Nelsson'un Tottenham transferi neden gerçekleşmedi? Transfer haberleri, Beşiktaş'ta o isim yönetimi bezdirdi. Trabzonspor'dan Fenerbahçe maçı için hakem açıklaması. Maçın sonucunu, İspanyol basını Arda Güler'i yere göğe sığdıramadı. Çarpışma Çiğgin sayısal loto çekildi. on bir Mart Pazartesi iki bin yirmi dört sayısal loto sonuçları. Çılgın sayısal loto sorgulama ekranı. Chelsea üç ila iki. Newcastle United. Maç sonucu özet. İngiltere Premier Lig Al Nassr dört ila üç Alen. Maç sonucu özet. A F C Şampiyonlar Ligi Gaziantep F K Başkanı Memik Yılmaz. Ligde kalmayı hak ediyoruz. Pendik Spor'dan hakem tepkisi. T F F Komedi Ligi devam ediyor. Uyku kalitesini artıran besinler Televizyon A Spor canlı yayın Gaziantep. Teknik Direktörü Selçuk İnan. Bu şehir ligde kalmayı hak ediyor. Gedson Fernandes. Taraftarımız bunu hak etmiyor. Manisa F K üç ila iki Ümraniye Spor. Maç sonucu özet. Manisa üç maç sonra kazandı. A milli takımın rakibi Avusturya'nın aday kadrosu açıklandı. Fenerbahçe'den Mert Hakan Yandaş paylaşımı. Pendik Spor'da İbrahim Üzülmez'den Fenerbahçe sözleri. Teknik direktör rakip oyuncuya kafa attı. İşte o anlar. Emre Mor'un Fenerbahçe paylaşımına Galatasaray taraftarı tepki gösterdi. Beşiktaş. Transfer haberi, Kartal'a on sekizlik yetenek. Samet Aybaba takibe geçti, Okan Buruk'tan flash karar. Kasımpaşa maçında sağ kanat o isme emanet. Aslan'da stoper alarmı. Alperen Şengün acı içinde yerde kaldı. Para torbası bir dolar kaç T L? on bir Mart iki bin yirmi dört anlık döviz kuru takibi Euro.
Dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Beşiktaş haberleri. Al Musrati'den flash karar. Harekete geçti. Futboldan men edilen Paul Pogba'ya şok teklif. Beşiktaş Emlak Jet'ten Javier Manfort açıklaması. Real Madrid'de Toni Kroos üç yüz, Luka Modric ise üç yüz elli maçına çıktı. on sekiz yaş altı milli futbol takımının Estonya ve Moldova maçları aday kadrosu açıklandı. Manchester United'da yüz milyon sterlinlik orta saha Ömer Üründül Fenerbahçe Pendikspor maçını yorumladı. Spor yazarları Fenerbahçe Pendikspor maçını değerlendirdi. Lecce'den Flash Roberto D'Aversa kararı. Yunus Akgün'ün transferine F F P engeli. Galatasaray'a kötü haber. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye bye.